Yeryüzünün şifası. Dünyaya gözlerimizi açtığımız gün bir toprağın, bir ülkenin, bir bayrağın, bir inancın parçası olur filizleniriz. Yaşadığımız ülkenin değerleriyle, görgüleriyle, inançlarıyla, kaygılarıyla yetişiriz. Köklerimizin salındığı yerden gökyüzüne doğru uzanır hayallerimiz. Aynı gök kubbe altında olduğumuz farklı topraklarda çiçek açtığımız İslam medeniyetiyle güç alırız. Hayatın zorluklarına, sevdiklerimizin desteği ve yaratılış gayemize olan inancımızla güçleniriz. Ne yazık ki yeryüzünün bazı bölgelerinde yaşanan hikayeler bu şekilde güçlenip yeşermiyor. Topraklarının işgalinden ötürü solmaya mahkum bırakılıyor yahut köklerinden koparılıp ait oldukları yerlerden çok uzaklarda yeşermeye çalışıyor. Ülkelerine düşen bombalar yalnızca evlerini değil, kurulan hayalleri ve gelecek için verilen emekleri de yok ediyor. Savaştan geriye ise harabe şehirler ve tamamlanmamış hayaller kalıyor. Küçücük çocukların umutla dolması gereken kalpleri ölüm korkusuyla çarpıyor. Dünyanın birçok yerinde insanlar sabaha değil, siren seslerine, açlığa ve korkuya uyanıyor. Zulme uğrayan anne, kucağında vefat etmiş yavrusunu duayla emziriyor. Yaşamak için hicret gerektiğinde ise yorgunluk, çaresizlik, belirsizlik ve gelecek kaygısıyla döşeli bir yolu aşmak gerekiyor. Yaşamak kitabı ne çok acı var diyerek başlar. Sahiden dönüp baktığımızda adına yaşamak dediğimiz bu hayatta pek çok acı var. Yeryüzünün çok acısı var. Oysa ki insanın en temel hakkı eşit koşullarda ait hissettiği yerde yaşamaktır. İnsan oluşun ortak paydası olarak kaderimizi coğrafyamız değil, temel hak ve özgürlüklerimiz belirlemelidir. Yaşama hakkına sahip çıkan gözlerdeki çaresizlik ve yorgunluğun yerine yeniden umut tohumları ekmek, insani bir sorumluluk olarak karşımızda duruyor. Zira yeryüzünün birçok yerinde açlıktan, susuzluktan, hastalıktan dolayı yardıma ihtiyaç duyan insan sayısı giderek artıyor. Umudumuz, aynı gökyüzünü paylaştığımız her insanın beslenme ve sağlık hizmetlerinden yararlanma gibi en temel haklarının korunduğu, iyiliğin gönüllere huzur ve şifa olduğu bir dünyada yaşamak.
Kimi coğrafyaların üzerinde güneşin batmaması hırsı uğruna, üzerine güneşin doğmasına izin verilmeyen nice toprak var. Bizler belki güneş olamayız fakat bir vesileyle ışığı görmesini sağladığımızda yalnızca onun gözlerini açmış olmuyoruz. Kendimizin de en ücra köşelerine ziyarete gidip güneşin ziyasıyla, yedi rengiyle kendi içimizi aydınlatmış oluyoruz. Dünya denilen bu samut küpte acılar tınladıkça iyiliği haykırmak boynumuzun borcudur. Yeryüzünden yükselen yardım çığlıklarının yerine içten bir gülüş kondurmak, yaralara ilaç, kalplere umut olmak için iyilik yolunda durmadan ilerlemeliyiz. Çünkü biz savaşmasak, Uzak Asya'dan çekik gözlerimiz, Küba'dan kıvırcık sakallarımızla savaşmasak, güm güm vurur mu kömürün kalbi Kozlu'da, Kesan'da, Kandehar'da, ümüğüne basılır mı vahşetin? Bilmeliyiz ki ancak insan, insanın yurdu olabilir. Homo homini lupus, yani insan insanın kurdu değil, insan insanın yurdudur. İnsanın insana kalp ağrısı değil, bir teselli, bir sığınak olduğuna, olması gerektiğine yürekten inanmalıyız. Bu dünyada kalp atışlarının yankılandığı her yerde insan olmanın sorumluluğu da bizimle birlikte yankılanır. Bir çocuğun gözünde beliren umut kıvılcımı, uzak diyarlardaki savaşların, yoksulluğun ve çaresizliğin üstesinden gelme gücümüzün sembolü olabilir. Zira insan, insana umut olabildiği sürece insandır. Her bir yardım eli yalnızca fiziksel bir destek değil, aynı zamanda bir kalbin yeniden çarpmasına, bir ruhun yeniden yeşermesine vesiledir. İnanıyorum ki hepimiz karanlık, rutubetli, çok bağırışlı, çok nefessiz bir dünyada hayatta kalmaya çalışmak değil, renkli, ahenkli, şiirli, çiçekli bir dünyada hep birlikte yaşamak istiyoruz. İnsanın insana şifa olduğunu biliyorsak, doktorluk dediğimiz canımız mesleğimizi icra ederken, karanlıkta kalana ışık olmayı, nefessiz kalana soluk olmayı en büyük mutluluk addetmeliyiz. Bir bedenin uzuvları gibi acının kaybolması için ağrı kesicilere, analjeziklere başvurmak değil, yeryüzünün acısını tespit etmek kardeşlerimizin bizim üzerimizdeki hakkıdır. Şifa, şafi olan Allah'ın elinden gelince güzeldir. Baki şifanın eli olma, bir nebze tecellisine mazhar olma duamız olmalıdır. İnanıyorum ki bizler genç hekim adayları olarak yeryüzünün acısının ne olduğunu ve şifasının ne vesileyle gelebileceğini bilirsek, ancak o zaman tıp fakültesi tüm zorluklarıyla anlam kazanabilir.
İyiliklerin her biri insanlığın ortak şifasını inşa eden harç taşlarıdır. Biliriz ki yürekle atılan her adım bir başka yüreğe umut olarak döner. Bu sebeple yeryüzünü karanlık değil, birbirimize uzattığımız ellerle aydınlatmalıyız. Bir şifa yalnızca bir ilacın etkisiyle değil, bir kelimenin, bir bakışın, bir varoluşun içtenliğinde yeşerir. Bazen bir doktorun sessizce tuttuğu el, umutsuz bir yüreğe verilen en büyük ilaçtır. Çünkü insanın dokunduğu yer yalnızca deri değil, bir başka insanın kalbidir çoğu zaman. Tıp biliminin yanında merhameti, insanın kırılganlığını, kalbe şefkatle dokunmayı öğrenmeliyiz. Göz göze gelmenin bile zor olduğu bir çağda, yürek yüreğe durabilmenin adı olmalı artık hekimlik. Sadece bedenleri değil, umutları da onarabilmek, kırılmış hayallerin üzerine bir çift güzel sözle merhem olabilmek gerekir. Unutmamalıyız ki bir yara yalnızca dokuya değil, ruha da açılır. Biz bu dünyanın yalnızca organlarını değil, vicdanını, ruhunu, vicdan aynasında parlayan hakikatini iyileştirmek için buradayız. Şifa arayan nice ses bizlerin duyarlılığıyla yankı bulur. Bu yüzden bir hastanın gözlerine baktığımızda orada yalnızca hastalık değil, yardım isteyen bir hayat görmeliyiz. Çünkü yeryüzü biz iyileştikçe güzelleşecek, biz güzel baktıkça değişecek. Yalnızca hekim değil, birer umut taşıyıcısı olmalıyız. Bilginin ve şifanın yanında vicdanla yürümeliyiz. Unutmamalıyız ki şifa yalnızca reçetede değil, halden anlayan bir bakışta, zaman ayıran bir kulakta, sabırla bekleyen bir yürekte saklıdır. Kimisi aşkla koşan yorulmaz diyerek çıkmış yola, kimisi de aşkına koşan yorulmaz diyerek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek sözünü serlevha misali yüreğimize nakşedelim. Yol aldıkça iyileşelim, mesafe kat ettikçe de güzelleşelim.